Oscar Çöllerde. Yedinci Cennet. Yeme zamanı. Poppy. Şimdi çok güzel oturdu. Parti. Bak. Git. Şunların şansına bak ya. İnanamıyorum. Oscar. Uyuyakalmışlar. Şimdi onları yiyeceğim. Satarken sana alacağım. Eyvah. Hey! Şundan uzak dur. Anam! Nereye gitti o sersem? Kuleden kuleye geçerek ona şaşırtacağım. Bir şekilde o kertenkeleden kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Bulursa düşüneyim. Buldum. Belki bir daha gelmemesi için yapacağım şey işte. Uy, oh. Aha, evet. Hadi. Bunu yemem ki, karnım aç zaten. Git. İş yaramaz taş. Ha? Tavuklu malzemesi tarif. Aa! Ha, bir konserve. Şimdi onu yiyeceğim. Şimdi onu yiyeceğim. Bu doymuyor. Ya, hepsini yemiş anlaşılan. Ha? Yaman! Ha? Kendimi bir daha göstereyim. Bir şey olmaz. Niye bir şey olmaz dedi ki şimdi? Kim? Kim? Mısırlar oğluydu. Şimdi nerede? Ha? Aa! Mısırları oraya saklamış. Aa! Görmese gerek. Neyse. Ben hızlı çıkıp halledeyim. Şunu alacağım. Ha? Oh! Çok büyük tuzak. Kafam çok acıdı. Şimdi bir tane daha kule uçursam olacak. Çok yüksek hadi. Ay! Oh! Oh! Çok komik. İmdat! Ha? Oh! Baba öyle uçuyor. Sonra ben de şuradan kurtuldum. Şişireyim bir uçayım. Ne yapıyor böyle? Sen... Vay! Vay uçuyorum. Ha? Ulaşmalıyım. Hadi, hadi, hadi. Al sana. Ay! Ay! Ah, hamsiler. Çabuk olun, hala gidiyor. Hadi. Hı? Hadi. Ay, yakalayamadım. Yakaladım. Yardım edin, gidiyorum.
Heh, hepsini bir anda kaptım. Ne güzel. Şimdi onları açmam gerek. Şu. Hadi. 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 Bir şey olmayacak. Hadi. Oy. Hadi. Bu da ne? Hı? Aa! Şimdi yakalayacağız seni. Evet. Yiha! Yiha! Hadi. Kaçın. Hadi. Neredeyse ulaştım. Ha? Onları yakalayın. Vay. Gidin bakayım. Gidin, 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 gidin. Ay yok yok. Yakaladım. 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 Eyvah gidiyorlar. Ya olamaz. Ha, şimdi de seni. Ay, olamaz. Olamaz. Hayır. Ay. Yok. Ay. Bu ne? Söylenmez. Hadi. Elim. Come on. Oh, son anda. Sağ ol Poppy. Hadi kaç hadi sağ. Yok. Hadi. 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 Vay. Ha? Yakaladım seni. Hadi. Olamaz, olamaz. Çek. Ha? Hadi hadi. Şimdi sen oraya gideceksin. Hı? Ya gitmek istemiyorum. Hadi. Hadi. Of, of. Tamam. Çocukken böyle cambazlık yapardım. Ay, imdat. Çok sinirli. Şimdi işim bitti Oscar. Tabii tabii. Hemen hızlansın olacak. Ha? Evet adamlarım. Hadi. Hadi. Ay. Ay, tuttum. Yakaladım. Sen yap. İmdat. Hı? Hadi arkadaşlar birkaç toplu olarak. Bunu koydum. 1, 2, 3. Hadi. Evet. Evet. Başardık evet. Wow. Gitti. Ay! Ay! Yakaladım canlarım. Eyvah. İmdat! Ay gittim. Eyvah. Oh! Ah, altında ezildim. Ah, midemi hayatımı uzattım. <laughs> Vay! Süpermen açıldı.
Güle güle. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İlk kez yaptığım için bazı sorunlar çıkabilir. Bu Oscar Çöllerde Türkçe yapılmıştır.